Fenerbahçe, yaz transfer döneminde büyük bir atağa kalktı ve Avrupa futbolunun iki önemli yıldızı olan Skriniar ve Asensio'yu kadrosuna katmak için çalışmalarını hızlandırdı. Özellikle teknik direktör Mourinho'nun takımın başına gelmesinden sonra yönetim transfere daha kararlı ve cesur bir şekilde yöneldi. Mourinho'nun gelmesiyle birlikte Fenerbahçe artık sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da ses getirecek bir kadro kurmak istiyor. Bu vizyon doğrultusunda kulüp, defans hattına liderlik edebilecek ve hücumda oyunun kaderini değiştirecek yıldız isimlerle temasa geçti. İlk isim Skriniar, Slovak stoper. Uzun yıllar forması giydikten sonra Germain'e transfer olmuştu. Ancak Fransa'daki beklentileri tam anlamıyla karşılayamayan Skriniar, yeni bir sayfa açmak istiyor. Mourinho'nun eski öğrencisi olan Skriniar, hocasına büyük bir saygı duyuyor ve onunla yeniden çalışmak fikrine sıcak bakıyor. Fenerbahçe yönetimi, oyuncunun bonservis durumunu yakından takip ediyor ve PSG ile görüşmeleri sürdürüyor. Kulübün amacı, bu transferi uygun maliyetle sonuçlandırmak. Aynı zamanda oyuncunun Fenerbahçe'nin Avrupa hedeflerine ikna edilmesi için Mourinho da devrede. Gelelim Asensio'ya. Madrid'de geçirdiği yılların ardından PSG'ye transfer olan Asensio da Paris'te beklediği istikrarı bulamadı. İspanyol yıldız artık yeniden daha fazla forma şansı bulabileceği ve takımın liderliğini üstlenebileceği bir projeye sıcak bakıyor. Fenerbahçe hem Asensio'nun kaliteli sol ayağına hem de Avrupa kupalarındaki tecrübesine büyük ihtiyaç duyuyor. Oyuncunun menajeriyle yapılan görüşmelerde olumlu sinyaller alındı. Asensio'nun Türkiye'ye gelmeye ikna edilmesinde en büyük rolü yine Mourinho oynuyor. İspanyol oyuncunun Portekizli teknik adamla çalışma fikrine oldukça sıcak baktığı belirtiliyor. Yönetim, oyuncunun yüksek maaş talebini karşılayabilmek için sponsor destekli bir maaş planı üzerinde çalışıyor. Her iki oyuncu için de İstanbul'da sağlık kontrolleri ve imza süreci için hazırlık yapıldı. Hatta bazı hastanelerden gizli şekilde randevu alındığı da kulislerde konuşulan konular arasında. Ali Koç başkanlığındaki yönetim, bu transferlerin gerçekleşmesi halinde hem sportif başarıyı hem de dünya futbolunda Fenerbahçe'nin adını duyurmayı hedefliyor. Sonuç olarak Skriniar ve Asensio'nun Fenerbahçe'ye transferi artık sadece bir hayal değil, somut adımlarla ilerleyen gerçek bir sürece dönüşmüş durumda. Eğer bu transferler gerçekleşirse, Fenerbahçe sadece Süper Lig için değil, Avrupa kupalarında da ciddi bir tehdit haline gelecek. Mourinho'nun liderliğinde kurulan bu yeni yapılanma, Sarı lacivertlilerin yeni sezonda hedeflerini çok daha yükseğe koyduğunu açıkça gösteriyor. Gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz.